Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. 7. sınıf Din Kültürü 1. dönem 2. yazılı örnek çalışma sorularıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu yazılı videoların ve yeni içeriklerin kaliteli ve düzenli bir şekilde gelmesi için bize destekleriniz çok kıymetli arkadaşlar. Onun için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, ayrıca yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen birinci soruya bir bakalım. Birinci soruda bu ayette altı çizili olarak verilen ahiretin aşamalarından olan kavramı açıklayınız. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Önlerinde yeniden diriltecekleri güne kadar bir berzah vardır. Arkadaşlar birinci ünite kavramları arasında yer almaktadır. Ahiretin aşamalarından birisi. Hemen berzah kelimesini bir açıklayalım. Arkadaşlar ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan döneme denir. Kısacası bu şekilde yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Bu soru birinci ünite sorusu ama sorularımızın geneli MEB senaryolarına uygun bir şekilde arkadaşlar. Örnek sorulara çok benzer. Ayrıca ikinci ünite ağırlıklı sorulardan oluşuyor. İkinci soruya bakalım. Kim Allah için hac eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış bir şekilde hacdan döner. Evet, ikinci ünitemiz hac konusu. Bu hadiste vurgulanmak istenen düşünce. Arkadaşlar yeni MEB senaryoları biliyorsunuz yoruma dayalı sorulardan oluşuyor. Örnek soruları incelediğiniz zaman da göreceksiniz. Ayrıca Türkiye geneli din kültürü öğretmenlerimiz de size muhakkak yorum soruları da soracaktır. Arkadaşlar burada Allah için hac etmekten, Allah'a karşı gelmekten sakınanların günahlarından arınmış tertemiz bir şekilde arındığı, hacdan döndüğünü, günahlarından arınmış bir şekilde hacdan döndüğü anlatılıyor. Kelimelere nasıl dökelim arkadaşlar bunu? Şöyle. Allah'ın emirlerine uygun biçimde Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde kişi hac ibadetini yerine getirirse, bunu şu şekilde biraz kısaltayım ben. Bir biçimde hac ibadetini yerine getiren Müslümanların günahları bağışlanır demeniz yeterlidir arkadaşlar. Yani Allah için hac etmekten bahsettiği için ve yorumu bu şekilde yapmanız yeterlidir. Üçüncü soruya bakalım. Öğrencinin hatasını düzeltmek için hacın farzlarını doğru bir şekilde yazınız. Hakan öğretmen öğrencilerine hacın farzları ne olduğunu sormuştur. Öğrencilerden biri söz alarak şöyle söylemiştir. Hocam, hacın farzı 3'tür. 1. Kabe'yi tavaf etmek. Doğru. 2. İhrama girmek. 3. Say yapmak. Arkadaşlar say yapmak var mı? Farzlar arasında yok. Öğretmen bir yerde hata yapıldığını söylemiştir. Öğrencinin hatasını düzeltmek için haccın farzlarını doğru bir şekilde yazınız. Arkadaşlar çok kaliteli bir soru. Bir kere en başta Kabe'yi tavaf. Bu haccın farzlarından mıdır? Evet. İkinci olarak ihrama girmek. Bu da haccın farzlarıdır arkadaşlar. Farzlar arasındadır. Üçüncüsünde ise Arafat'ta vakfediyoruz. Yani say yapmak değil de Arafat'ta vakfe arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şu şekilde kodluyoruz biz derste anlatırken. Ben öğrencilere bu şekilde kodluyorum. İTV yani İstanbul TV ya da İzmir TV şeklinde arkadaşlar kodlayabilirsiniz. İstanbul'un i'si, TV'de bildiğiniz TV. Yani bu şekilde İTV olarak bunun kodlamasını size vermiş oldum. Ayrıca arkadaşlar benim YouTube kanalımda bakarsanız 7. sınıf oynatma listelerinde konu özetlerinde kodlamalı anlatım diye bir bölüm var. Çok kaliteli bir içerik, özgün bir içerik. Bizim kanalımıza has bir şeydir yani bu. Oradan da konu anlatımlarını aynı zamanda animasyonlu anlatımımız da var arkadaşlar. Animasyonlu anlatımına da bakmanızı tavsiye ederim. Oynatma listeleri 7. sınıf videolarına bakın lütfen. Hemen 4'e geçelim. Arife günü öğleden sonra Arifet'te vakfa yapılır. Şimdi önce şeye bakalım. Karışık halde verilen haccın aşamalarını yapılış sırasına göre sıralayınız. Arkadaşlar Arife günü öğleden sonra Arafat'ta vakfe yapılır demiş. Farz olan ziyaret tavafı sayı yapılır. İşte bayram birinci günü Mina'ya geçilir. 4 tıraş olunarak ihramdan çıkılır. Arife günü akşam Müzdelife'ye geçilir falan filan. Şimdi biz önce kafamızda şeyi oturtacağız. Şöyle cümleyi okuduk mu? Çok güzel bir soru gene. Mescid-i Haram içerisinde bulunan mikat sınırının ihrama girir. Arkadaşlar ilk başta biz 6. yaparız değil mi? Önce ihrama gireceğiz. Nerede? Mikat sınırlarında ihrama gireceğiz. İhramdan sonra arkadaşlar Biz tabii ki Arafat'ta vakfe yapacağız. Yani bu metne göre söylüyorum bakın. Bu metne göre daha sonra Arafat'ta vakfeye geldik. Geldik mi arkadaşlar? Geldik. Arife günü yapıyoruz. Daha sonra Arife günü akşam namazında özür dilerim. Arife günü akşam Müzdelife'ye geçilir. Arife günü akşam Müzdelife'ye geçilir. Burası 5 olacak sıralama olarak. Müzdelife'de o gece geçirilerek vakfe yapılır. Burada taş toplanır. Tamam. Güzel. Daha sonra arkadaşlar 3 numara neymiş? Bayram birinci günü sabah Mina'ya geçilir. Evet. Biz Müzdelife'den sonra nereye geçiyoruz? Mina'ya geçiyoruz. Bu da sıralama olarak bu şekilde olacak. Mina'da ne yapıyoruz? Şeytan taşlanır. Ardından kurban kesiliyor. Arkadaşlar 4 tıraş olunarak ihramdan çıkılıyor. Ve arkadaşlar geriye ne kaldı? 2. Farz olan ziyaret tavafı yapılır ve say yapılır arkadaşlar. Yani şu metne göre sıralama bu şekilde olacak. Arkadaşlar aman ha dikkat karıştırmayalım. Hac ve umre arasındaki farklar nelerdir arkadaşlar? Gene çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Öğretmenlerinizin sorma ihtimali yüksek sorular arasında. Şöyle iki tane şey yaptık arkadaşlar. Hac, umre arasındaki farkları, en belli başlı farkları yazacağız. Arkadaşlar hac nedir? Farz mıdır? Hüküm olarak farzdır. Yalnız şartlarını taşıyacaksın. Herkes hac yapabilir mi? Hayır. Hocam şartları var bunun. Şartlarını taşıdığın anda farz görevini yerine getireceksin. Umre ise arkadaşlar sünnettir. Yani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği, yapılmasını söylediği bir ibadet. Evet. İkinci olarak hac yılda bir kez Kurban Bayramı döneminde. Arkadaşlar hac ne zaman? Yılda bir kez Zilhicce ayı dediğimiz yani Kurban Bayramı döneminde ne yapılır? Yapılır. Peki umre ne zaman yapılır arkadaşlar? Umre istediğin zaman birçok defa yılın herhangi bir zamanında birçok defa yapılabilir. Belli bir zaman dilimi yok. Arkadaşlar en önemli üçüncü fark hacda, Arafat'ta vakfe, şeytan ve kurban kesme vardır. Şöyle diyelim. Arafat'ta vakfe, tamam. Şeytan taşlama ve kurban kesme vardır.
Kurban kesme vardır. Ama Umre'de ise Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme nedir arkadaşlar? Yoktur. Değil mi? Bunu bu şekilde kodluyoruz. Yani şu şekilde söyleyebilirsiniz aslında bunu. Biz derslerde öğretmenler de söylemiştir. Hacda arkadaşlar aşk var. Yani ne demek hocam aşk? A. Arafat'ta vakfe. Ş. Şeytan taşlama. K. Kurban kesme. Burada aşk var. Şeyde ise Umre'de ise aşk arkadaşlar yoktur diyoruz. Evet. Birisinde aşk var, birisinde aşk yok. Yani baş harfleri Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme var. Bunda yok. Son soru arkadaşlar. Asıl anlatılmak istenen düşünce. Gene bir yorum sorusu. Kurbanla ilgili. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Arkadaşlar asıl anlatılmak istenen şey burada asıl amaç nedir ona bakalım. Burada asıl amaç arkadaşlar Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak. Çünkü takva nedir? Takva Allah için yaptığın şeyler. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak. Yani biz kurban eti yemek için kurban kesmiyoruz. Dolayısıyla Allah emrettiği için kesiyoruz, değil mi? Kazanmaktır. İbadet amacıyla Allah emrettiği için. Bakın, ibadet amacıyla Allah emri, Allah'ın emri olduğu için. Emri olduğu için kurban kesilir diyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle yazılı videoların sonuna geldik. Arkadaşlar videonun sonunda kitabımızın tanıtımı var. Muhakkak her öğrenciye arkadaşlar bu kitabı tavsiye ediyorum. Kitapla ilgili ayrıntılı bilgiye bana YouTube'dan ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Herkese başarılar. Kitap tanıtımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar 7. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi konu anlatımlı, etkinlikli ve soru bankalı bu kitabımız sizlere arkadaşlar canı gönülden tavsiye edeceğim bir kaynak. Hemen kaynak incelemesine baktığımız zaman arkadaşlar fasikül şeklinde hazırlanan hem etkinlikli hem soru bankası hem de aynı zamanda arkadaşlar konu özetli şeklinde. Şöyle hemen ilk sayfaya baktığım zaman birinci fasikül gördüğünüz üzere infografik desteklerle, tasarımlarla desteklenmiş arkadaşlar ve gayet baskı kalitesi, kağıt kalitesi de çok kaliteli bir yayın arkadaşlar. Ve bu konuda şunu da söyleyelim çok rahatlıkla. Bakın fasikül şeklinde ilerliyor. İkinci fasikül.
Üçüncü fasikül, dördüncü fasikül ve beşinci fasikül şeklinde kitaplarımız böyle bölümlere ayrılmış. Arkadaşlar kitaba yoğun ilgi var. Müthiş bir ilgi var arkadaşlar. İkinci baskıya girdi. İkinci baskı neredeyse tükenmek üzere. Bu kitaptan faydalanmak için arkadaşlar YouTube ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz uygun fiyatlarla. Ayrıca kitabın linkini aşağıya yorumlara bırakıyorum. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.